Ve Sayın Pabuççu, şimdi bu hazırlık evresi, o iç e, siyasetteki aslında hareketlenme. Oradan başlayalım mı anlatmaya yirmi altı Ağustos'a kadar olan süreci?
Aslında şunu söyleyebiliriz. Yani çok bilinmeyenli bir denklem var e, mücadeleyi yönetenlerin önünde. E, ve e, bir taraftan siz de okudunuz Taha Akyol'un e, yazısını. Orada e, askeri hazırlıklar tabii çok önemli. E, diğer taraftan diplomatik bazı girişimleri oluyor Ankara hükümetinin. Bunlar çok önemli ve onların sonuçlarını bekliyorlar ve sonuçlar istedik, istedikleri gibi gelmediği zaman da aslında beklemeye alıyorlar. Hemen karar vermiyorlar. Bazı şeyleri hemen reddetmiyorlar. Çünkü bir taraftan da zamana ihtiyaçları var. E, ve bu zamanı da iyi bir şekilde kullanıyorlar. Diğer taraftan da zamanın uzaması ve onların böyle bir bekletme taktiğine girmesi Türklerin, e, Yunanların da aslında moralini bir epeyce bozuyor. Onlar da e, gergin bekleyişlerini sürdürüyorlar. E, ve diğer taraftan da tabii e, iç politikadaki gelişmelere e, bakıyor Mustafa Kemal Paşa. Yani bu burada e, özellikle Sakarya Zaferi'nden sonraki duruma baktığınızda e, sadece orduyla e, ya da askerle e, ilgilenmek değil, bunun dışında hem iç siyasette hem dış siyasette e, bir sürü meseleyle ilgilenmek durumunda e, kaldıklarını görüyoruz. E, ama sonuç olarak yani en son sanırım Mart bin dokuz yüz yirmi iki gibi e, Paris'te bir konferansta, bir e, toplantıda bir araya geliyorlar. E, İngilizler, Fransızlar, İtilaf devletleriyle diyelim e, ve Türklerin önüne sürülen e, yeniden Sevr'in biraz daha e, revize edilmiş hali oluyor. Çok da farklı bir şey sürmüyorlar. E, mesela elli bin e, asker tutmaları gerekiyor Türkiye'nin. E, fakat onlar seksen bin e, asker e, askeri alabileceklerini söylüyorlar Türklere. Fakat e, Türklerin o sırada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin orduları mesela iki yüz bin kişi. E, yani aslında Türklerin kabul etmeyeceği e, bir takım şartlar e, öne sürüyorlar. E, iktisadi e, bazı kapitülasyonlar, e, yasal kapitülasyonlar onların kafasında hala devam ediyor. E, ama Türkiye'nin istediği şey bağımsızlık, özgürlük istiyorlar ve bu kapitülasyonları da istemiyorlar. Zaten büyük zaferden sonra Lozan'da da özellikle uğraşacakları mesele bu kapitülasyonlar meselesi olacak.
Peki şimdi bu taarruzda öncesiyle sonrasıyla baktığımızda nasıl bir strateji görüyoruz? Yani o e, mücadele anlarında, çatışma anlarında e, Mustafa Kemal Atatürk'ün hep e, ifade ediliyor ya dehası, stratejik olarak dehası. Neler aktarabiliriz izleyicilerimize?
Ee, bu, burada şunu söyleyebiliriz aslında, e, gerektiği her anda liderlik özelliğini öne sürüyor Mustafa Kemal Paşa. Çünkü e, kendisinin e, yaptığı taarruz hazırlıklarında da yaptığı plana karşı çıkanlar da oluyor. Bu hep e, anlatılır zaten tarihte. Çünkü riskli bir plandır aslına bakarsanız. Tek bir noktadan bir yarma harekatı yapılacak. Daha sonrasında da kuşatma başlayacaktır. Zaten o şekilde de ilerlemiştir Büyük Taarruz.
E, fakat tabii buna karşı çıkanlar da olmuştur. Fakat orada görüyoruz, yani risk de olsa o riski alıyor e, ve bir şekilde liderlik özelliğini ortaya koyuyor başkomutan olarak ve sonuç olarak onun e, söylediği oluyor. Yani kolay bir iş değil. Yani yapmaya çalıştığı şeylere bazen muhalefet edenler de oluyor. Çoğu zaman da oluyor aslında. E, fakat bunların da e, üstesinden e, bir, bir şekilde geliyor ve biz burada görüyoruz zaten. Özellikle e, yirmi altı Ağustos taarruzunun hazırlanması, onların planların gizlilikle e, bir şekilde yürütülmesi, e, bunların hepsi Mustafa Kemal Atatürk'ün aslında o askeri dehasını e, ortaya koyuyor. Bir başka dönüm noktası bana bana kalırsa e, yirmi sekiz Ağustos'ta gerçekleşiyor. Özellikle Yunan e, ordusu yarıldıktan ve iletişimi koptuktan sonra ve sonrasında Dumlupınar'da kuşatma olduktan sonra ve otuz Ağustos'ta da e, Dumlupınar'da meydan muharebesi kazanıldıktan sonra ne yapacağız diye oturup konuşuyorlar aslında. E, ve baktı, baktığımız zaman e, İsmet İnönü'nün, e, Fevzi Çakmak'ın e, iki farklı düşünceyi savunduğunu görüyoruz burada. Kimisi İzmir'e doğru bütün orduyla gidelim, hem birinci orduyla hem ikinci orduyla diyor. E, Fevzi Çakmak ise birinci ordunun İzmir'e gitmesi gerektiğini ama ikinci ordunun daha kuzeyi temizlemesi gerektiğini söylüyor. Burada e, bir şekilde düşünüyor, tartıyor ve e, İsmet İnönü'nün e, söylediği planı kabul ediyor ve onu uygulamaya sokuyor. Bu da önemli bir şey çünkü sonuç olarak adım adım e, Dumlupınar'dan sonra çeşitli kentleri alarak gidiyorlar ve e, en son on altı Eylül'de de e, son e, Yunan Birliği Urla'dan çekiliyor ve bu şekilde de kazanılmış oluyor savaş.
Şimdi İtilaf Devletleri kanadında tüm bu gelişmeler nasıl takip ediliyor? Bir yandan Trakya'dan da Yunan ordusunun kaydırılması tehlikesi dolayısıyla işte bir an önce taarruzu gerçekleştirmek istediğini anlıyoruz Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Burada şunu söyleyebilirim. Aslında İtilaf devletlerinin arasında ve İtilaf devletlerinin arasında bazı sıkıntılar var. Yani böyle e, biricik ve hep aynı şeyi düşünen İtilaf devletlerinden bahsetmemiz mümkün değil. Ve Sakarya Zaferi'nden sonra zaten e, hepsinin ayrı bir planı var Türkiye'ye dair ve onları uygulamaya koymaya çalışıyorlar. Ee, ve burada şu önemli aslında, Türkler savaşı kazanıyorlar otuz Ağustos'tan sonra ve e, dokuz Eylül'de İzmir'e giriliyor, on Eylül'de e, Bursa alınıyor e, ve sonrasında ortada sizin de belirttiğiniz o Doğu Trakya meselesi kalıyor ve orada Türkiye e, bir mütareke yapılacaksa Doğu Trakya'nın boşaltılması gerektiğine dair yapılması gerektiğini söylüyor. Ee, ve bu bir süre kabul görmüyor aslında ve ortaya bir kriz çıkıyor. Yani e, dokuz Eylül'den sonra ve on altı Eylül'de Yunanların İzmir'den tamamen çekilmesinden sonra e, aslında sorunlar devam ediyor ve bizim e, diplomaside Çanak krizi dediğimiz bir kriz ortaya çıkıyor. Yani Türkler aslında e, Çanakkale'de belirli bir bölgeye kadar geliyorlar ve beklemeye başlıyorlar. E, mütareke koşullarını ve aynı zamanda mütarekenin yapılmasını ve kendi isteklerine göre yapılmasını.
Ee, ama İngilizler de açıkçası geri çekilmiyor bu noktada. Onlar da kendi istedikleri koşulları öne sürmeye çalışıyorlar. Ee, ve bu kriz e, aslında tarafların itidali olmasa savaşa da dönüşebilecek bir kriz. Fakat taraflar itidalli davrandığı için iki tarafta e, herhangi bir e, sorun olmadan bu Çanak krizi bir şekilde e, bitiyor ve son, sonuç olarak Mudanya Mütarekesi e, imzalanıyor.
E, şu da aslında e, çok çarpıcı değil mi? Biraz önce Sayın Taha Akyol'un köşe yazısından aktardığımız boyutu, yani İngiltere ile Fransa arasındaki o e, ayrışmayı görüp oradan e, aslında yarar sağlayıp Fransa'dan e, bir takım işte bu e, taarruzda, bu savaşta kullanabilecek, kullanılabilecek malzemeleri edinmek. İtalya ile çok daha e, erken e, bir ilişki kurmak, Roma'da temsilcilik açmak.
Önceden.
Yani diplomasi alanında da e, Sayın Akyol bunu rasyonellik olarak ifade etmiş. E, biraz o cepheye baktığımızda bunu nasıl ayrıntılandırabiliriz?
Ee, aslında şunu söylemekte fayda var. Biz genellikle Kurtuluş Savaşı'ndan bahsederken e, hep Batı cephesindeki bazı savaşlara bakıyoruz ama bizim milli mücadele dediğimiz şey aslında çok parçalı bir şey. Yani içerisinde diplomasinin olduğu, iç krizlerin olduğu, iç ayaklanmaların olduğu aynı zamanda ve savaşların da, muharebelerin de olduğu düşman askeriyle e, aslında çok bilinmeyenli bir denklem orada da devam ediyor diyebiliriz. E, burada tabii şunu söylemekte fayda var. Türkiye e, elinden geldiği zaman ya da bir yolunu bulduğu zaman bir şekilde Büyük Millet Meclisi hükümeti dip, diplomasiyi her şekilde kullanmak istiyor. Yani onu bir kenara atmıyor. Ben bu savaşı sadece savaşla kazanacağım demiyor. Günün sonunda e, askeri zafer etkiliyor her şeyi. Evet, ama baktığınızda mesela birinci ve ikinci İnönü zaferinden sonra yeniden taraflarla bir masaya oturuluyor. Ayrı ayrı ya da beraber. Ee, daha sonrasında zaten Sakarya Zaferi'nden sonra geliyor bu bahsedilen Fransızlarla olan anlaşma, itilafname diyorlar.
Evet.
Ee, ve orada tabii büyük kazanımlar oluyor ve burada şunu görüyoruz aslında. İtilaf devletleri çok parçalı bir yapı ve Türkiye o çok parçalı yapıda böyle bir ayrı kodu gördüğü zaman onun üzerine gidiyor. İlk başta İtalya ile başlıyor. Bu neden? Çünkü aslında İzmir'in işgal etmek istediği bölgeyi bölge daha önceden İtalyan bölgesi olarak kararlaştırılmış, fakat İtalyanlar İzmir'e Yunan askeri çıktıktan sonra Türklere yakınlaşmaya başlıyorlar. Türkiye bundan faydalanıyor. Diğer tarafta bir anti-emperyalist mücadele çerçevesinde Sovyet Rusya'dan sürekli yardımlar geliyor. Türkiye bundan da yararlanıyor. Ve Türkiye aslında Sovyet Rusya'nın kendi iç işlerine karışmasından çok da hoşnut değil. Ee, ve buna izin vermiyor ama diğer taraftan iyi ilişkiler de kuruyor. Hiçbir zaman Sovyetler Birliği'ni arka plana atmıyor. Bunu, bunu görebiliyoruz. Fransızlar da dediğim gibi özellikle Sakarya Zaferi'nden sonra Türklerle artık kesinlikle bir itilafname yapmak istiyorlar ve e, Türkiye aslında Birinci Dünya Harbi'ndeyken, yani daha doğrusu Mondros, Mondros Mütarekesi imzalandığında Türk askeri neredeyse e, o bölgeyi almış oluyor Fransızlardan. Orada bir savaş bitmiş oluyor ve bunun bir ekstra getirisi de Taha Bey, Taha Bey'in söylediği gibi özellikle mühimmat. Çünkü e, baktığınızda Türkiye için mühimmat ve silah oldukça önemli. Çünkü beşeri kuvvet Yunanlılardan birazcık daha az. Fakat bu e, donanıma baktığınızda teknolojik olarak e, epeyce Türkiye'nin geride olduğunu görüyoruz. Kanlılarla taşınan mermiler görüyoruz gerçekten de. E, bu bakımdan da işte e, diğer itilaf devletlerinin diğer üyelerinden satın alınan ya da onlardan yardım olarak kalmış o silahlar oldukça önemli.
Evet, e, yani şimdi diplomasi alanına baktığınızda Türkiye'nin etrafındaki gelişmeler yine bir aslında çatışma ve savaş ortamı. Biz e, Türkiye olarak bundan etkileniyoruz ama bir kendi topraklarımız içerisinde terörle mücadele devam ediyor ama o zamanki koşulları düşünürseniz ne kadar zor o ortam içerisinde e, diplomasiyi yürütmek, bu kadar e, bir yandan savaşıp bir yandan dengeli biçimde işte savaşıp anlaştıklarınızla e, bazı e, alışverişlerde bulunmak e, gerçekten herhalde bugün için ders çıkarılması gereken çok nokta var.
E, kesinlikle e, ve yani söylememiz gereken belki de en önemli madde şu diplomasiye dair. E, kalıcı dostluklar, kalıcı düşmanlıklar yoktur. Çünkü bu, bugün Büyük Zafer'den bahsediyoruz ama bin dokuz yüz otuzlarda Türkiye'nin en önemli müttefiklerinden bir tanesi de Yunanistan. Yani gerektiğinde de aynı masaya oturup e, dostluk kurabilmiş e, iki ülke, Türkiye ve Yunanistan. Bu, bunun özellikle diplomatik tarafının çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Ve sadece bugün için değil aslında. Yani Türkiye'nin e, ömrü boyunca, e, yaşam hayatı boyunca e, bakması gereken bir durum bence.
Evet, şimdi e, sonrasına bakacak olursak birazcık e, aslında anlattık e, dünyadaki etkisi açısından ama İngiltere'yi mi en çok sarsmıştır acaba bu mesele?
Hı hı.
Hindistan'dan gördüğümüz e, reaksiyon, e, Türkiye'ye gelen yardımlar, Pakistan cephesi, ne o, oralarda ne gördük?
E, aslında şunu söyleyebiliriz, evet İngiltere'yi sarsmıştır e, ve orada Lloyd George'un düşüşünü görüyoruz hemen e, Büyük Zafer'den sonra. Yani orada hükümeti değiştirebilecek kadar önemli bazı etkileri var ve baktığınızda aslında bu tüm ezilen uluslara, emperyalizm altında yaşayan tüm uluslara bir örnek teşkil ettiğinden, tabii kolonileri olan tüm ülkeleri etkileyen bir savaş, bir zafer bu, büyük zafer. Ee, bunun dışında tabii e, şunu da söylemekte fayda var. Tabii ki en büyük etkiyi aslında Yunanistan'a yapıyor. Çünkü e, sonuç olarak baktığınızda e, büyük umutlarla Türkiye'ye gelmişler, işgal etmişler ve sonrasında da e, gerisin geri dö- dönüyorlar e, ve orada da tabii ki e, huzursuzluklar devam ediyor bin dokuz yüz yirmiler boyunca. Yani e, Yunanistan için de büyük bir e, siyasi kriz. Bir de bunun tabii insani tarafı var. E, belki bunu da biraz konuşmak lazım. Çünkü, çünkü E, bir mübadele süreci yaşanıyor daha sonrasında. E, tabii gereklidir, gerekli değildir. E, orası ayrı bir tartışmanın konusu. E, ama baktığınızda e, Türkiye'den e, bir sürü yaşayan Rum e, Yunanistan'a, Yunanistan'da yaşayan Müslümanlar da Türkiye'ye göç ettiriliyor. Tabii ki bunun hem demografik e, açıdan hem de iktisadi açıdan hem de siyasi açıdan e, bazı sonuçları oldu her, her iki taraf için de. Şunu da unutmamak lazım, iktisadi taraftan bahsetmişken. Yani Batı Anadolu'dan bahsediyoruz. Orada yaşanan bir dizi, bir seri savaştan bahsediyoruz. Yani Cumhuriyet kurulduğunda, Büyük Zafer bittiğinde, Lozan Antlaşması imzalandığında ve daha sonra Cumhuriyet kurulduğunda aslında iktisadi altyapı olarak da epeyce kötü bir durumdaydı.
Sarsılmış bir tablo var tabii.
Evet, kesinlikle. Bir de zaten buna da sadece Kurtuluş Savaşı olarak bakmamak lazım.
E, Osmanlı'nın son dönemi.
Türkiye, evet, yani on senelik bir savaş, evet, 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 kesinlikle hepsi birbirine bağlı zaten.
Ayırarak okuyamıyoruz tabii ki tarih.
on senelik bir e, savaştan çıkmış bir ülke ve o yüzden de zaten yirmiler otuzlar boyunca iktisadi reformlar, siyasi reformlar e, izliyor Büyük Zafer'i.
Şimdi Malazgirt Zaferi yirmi altı Ağustos yıl dönümüydü.
Hı hı.
Bugün onu da konuştuk. Şimdi yarıştırılıyor bu zaferler.
Evet, biraz hatalı bir tutum bence o, evet.
Tarihi doğru okuyamayanlar tarafından Sayın Şıvgın'la da onu konuştuk. Aslında biri olmasa öbürü olmayacaktı. Öbürü olmasa belki bugün ilk zaferi konuşuyor olamayacaktık vesaire gibi. Herhalde biraz daha bunlara daha temelli ve sağlam bakmak gerekiyor değil mi? Böyle yarıştırmak çok doğru değil.
Evet. Çok doğru değil. Yani bu sonuç olarak to- toplumu da aslında e, ayırmak anlamına da gelebiliyor dönem dönem. Belki Malazgirt Zaferi meselesinde değil ama başka bazı karşılaştırmalarda bu oluyor. Bunun çok hatalı bir tutum olduğunu düşünüyorum. E, ve iyi bir tarihçiyim, ben elime belge alırım ve e, objektif bir şekilde tarih yazarım diyen hiç kimsenin de bunu yaptığını düşünmüyorum ben açıkçası. E, bunu yapana da tarihçi gözüyle bakmıyorum, onu söyleyeyim.
Peki. Ee, şöyle bir şey var, yani yirmi altı Ağustos'ta taarruz başlıyor, yirmi altı Ağustos Malazgirt'in de yıl dönümü.
Evet.
Yani orada bir acaba hesaplanmışlık var mıdır tabii, onu da konuşmuştuk sabah ama siz ne düşünüyorsunuz?
Ben çok sanmıyorum açıkçası ee, ama tabii başka tarihçiler bu konuda ne der onu, onu bilmiyorum.
<laughs> Peki. Bir de tabii son dönemde arka arkaya işte stratejik dehasından bahsediyoruz, dünyanın gösterdiği saygıdan bahsediyoruz. Ee, onun sözleri, onun oluşturduğu yol hala aslında bir e, yol haritası e, Türkiye Cumhuriyeti için ama işte heykellerinin saldırıya uğradığını, e, başka biçimde bir şekilde karalanmaya çalışıldığına da şahit olduk Türkiye Cumhuriyeti olarak ama e, yine Sayın Şıvgın'la konuşurken de ifade etmiştik. E, herhalde Bir Mustafa Kemal Atatürk gerçeğini hiçbir şey değiştiremez Türkiye Cumhuriyeti için.
Evet ve e, kimsenin de kendisini unutturabileceğini düşünmüyorum açıkçası. E, onu unutmak için zaten tüm e, tarihi silip baştan <laughs> yazmak gerekir. Bunun da çok mümkün olduğunu düşünmüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Hazal Papuççular, Kültür Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Öğretim Üyesi. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz e, liderlerin otuz Ağustos için verdikleri mesajlarla, yayınladıkları mesajlarla devam edeceğiz. İzleyelim onları.